Hocam internet sitelerinde sizin AK Parti ve cemaat arasında arabuluculuk yapacağınıza dair çok sayıda haber yayınlandı. Haberde sizin AK Parti ile cemaati karşı karşıya getirmeyiz. İki gücü bir araya getirip 11 yapalım. Bir daha eklersek 1'e 111 eder sözlerinize yer verildi inşallah.
Hangi sitelerde var?
Milliyet'te var, Radikal'de en son haber, Haber 3, çok sayıda sitede var.
O zaman çıkışlarına bakayım onların.
İnşallah.
Nasıl anlatıyor? Ben onu birkaç kere anlattım.
Sizin hocam bu arabuluculuk yapmak istediğiniz fakat burada gücü bölmek isteyecekleri veya iki gruptan da içlerinden farklı kişiler çıkabilir. Bunlar hiçbir şekilde iki gruba zarar vermez ama burada iki grubun gücünü bölmek istiyorlar. Onun için biri birin yanına getirelim biz, 11 olsun, birleştirelim dediğiniz.
Ya kardeşim şu an tamamen suni bu olay. Yani tamamen. Şeytan şu an oynuyor sevincinde. Aman ha, hiç gerek yok. Tayyip Hocam son derece makul, aklı başında, dürüst bir Müslüman. Fethullah Hoca da öyle. Biraz duygusal olmakla beraber samimi, kendini Allah'a adamış Müslüman. AK Partililer de çok dindarlar. Fethullah Hocam talebeleri de çok dindarlar. Yani kelimenin tam anlamıyla suni ve son derece gereksiz. Hiçbir anlamı yok. Her şeyleri aynı. Bütün amaçları, gayeleri, üslupları, hatta demokrasi anlayışları aynı. Özgürlük anlayışları aynı. Dürüstlük anlayışları aynı. İki tarafı da kışkırtanlar var. Hükümeti de kışkırtıyorlar. Fethullah Hoca'yı da kışkırtıyorlar. Oluk gibi haber geliyor iki tarafa da. İşte senin için şunu dedi. O da ne dedi? Senin için bunu dedi. Ona sana şunu dedi. Ona sana şunu dedi. Bundan başka olmaz. Arada haber götürüp getirenler şeytana hizmet ediyorlar. Haberleri yok. Bilmeden. Yatıştırıcı olmak lazım kardeşim. Ne gerek? İki günlük dünya. Fethullah Hoca yaşlı başlı bir insan.
Evet.
Ömrünün son dönemlerinde. Tayyip Hocam da yani yaşı küçük değil. 60 yaşında bildiğim kadar değil mi? Gayet güzel hizmet ediyor. Ekonomi şahlanmış. Demokrasi rayına oturmuş. Gayet güzel şakır şakır her şey yoluna gidiyor. Türkiye zenginleşmeye başladı. Bütün dünya ekonomik kriz içinde kıvranırken Türkiye, değil mi? Panter gibi maşallah her yerde başarılı.
Maşallah.
İş çıkartmasınlar. Tamamen gereksiz. Fethullah Hocam'ın aklı başının talebeleri var. Onlarla da görüşelim. Hükümetten de ileri gelenlerden müsteşar da olabilir. Bakan da olabilir. Ne olur yani özel bir toplantı yapılabilir. Sohbet ederiz, konuşuruz. Konuyu yatıştıralım. Yani bir gerçeği olsa diyeceğim ya hakikaten gerçeği var. Haklı bir mücadele. Sıfır konu hiç. Hikayeden konu çıkarttılar.
Her şey eski çizgisine otursun. Bir şey varmış gibi ortalığı velveleye veren bir ruha da gerek yok. Her iki tarafında yatışmasını istiyoruz inşallah. Hiçbir köşe yazarı, hiçbir gazeteci kışkırtıcı yazı yazmasın. Allah rızası için. Yani bu çok tehlikeli bir şey olur. Ya bununla oyun oynanmaz. Çok tehlikeli. Mutlaka yatıştırmaya çalışsınlar.
İnşallah hocam. Evet.
Mesela bak bakıyorum, bunlar hep tahrik edici yazılar. Yani isim vermeyeyim de Allah'ın hükmü açık. Bak ne diyor Cenab-ı Allah? Enfal suresi 1'de aynı namaz, oruç gibi farz bu anlattığım. Allah'ın hükmü. Eğer mümin iseniz diyor Allah. Şeytandan Allah'a sığınıyorum bak. Eğer Müslümansanız, adam Müslümanım diyor. Eğer Müslümansa Allah'tan korkup sakın. Bir kere Allah'tan korkun diyor Cenab-ı Allah. Allah'tan korkup sakının. Helale harama Allah'ın hükümlerine dikkat edin. Aranızı düzeltin. Allah'ın hükmü. Haramdır Müslümanın arasının bozuk olması. Ve Allah'a ve Resulüne itaat edin. Yani Kur'an'a uyun. Enfal suresi 1. Enfal suresi 46. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Çekişip birbirinize düşmeyin. Haram. Yani domuz eti yemek gibi, şarap içmek gibi haram. Ya kumar oynamak gibi haram. Ayrıca burada da fitne de var. Fitne katilden beter diyor Cenab-ı Allah. Yani şimdi bu sırf çekişme yok. Fitne meydana gelmiş durumda. Fitne katilden, adam öldürmekten daha beter. Onun için fitneyi kimse körüklemesin. Fitneyi hiç kimse körüklemesin. Fitneyi körükleyen yazılar yazmasınlar. Allah vermesin. Çok çok yanlış olur. Bak Allah ve Resulüne itaat edin Enfal suresi 46'da çekişip birbirinize düşmeyin. Çözülüp yılgınlaşırsınız. Çözülme ne demek? Aranızdaki bağlar kopar, çözülürsünüz, paramparça olursunuz. Yılgınlaşırsınız diyor Allah. Yani gücünüz gider. Yapacak bir şeyiniz kalmaz. Direnme gücünüz kalmaz. Gelişme gücünüz, sağlığınız, sıhhatiniz kalmaz. Yılgınlaşırsınız diyor. Ve gücünüz gider diyor Allah. Her türlü maddi manevi gücünüz gider. Felç olursunuz diyor Allah. Ve sabredin diyor. Tamam, bir olay var doğru ama sabredilecek ve yatıştırılması gerekiyor. Aleyhte hiçbir kardeşimiz Allah rızası için yazı yazmasınlar.
İnşallah.
Ya ortalığı böyle gerecek, teşvik edici yazı yazmasınlar. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bak sabredilirse yatışır, düzelir, sakinleşir. Meydana gelmiş fitneyi körüklemenin alemi yok. Allah'ın hükmü açık. Fitne katilden beterdir demek ne demek? Adam öldürüyorsunuz o zaman. Fitneyi körüklemek demek adam öldürme hükmünde. Onun için Allah rızası için yatıştırıcı yazı yazsınlar. Evet.
Bak Cenab-ı Allah Ali İmran Suresi 103'te şeytan Allah'a sığınırım. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Yani Kur'an'a sımsıkı sarılın. Sımsıkı sarılın ne demek? Tavizsiz. Dağılıp ayrılmayın. Bütün olarak hareket edin. Dağılıp ayrılmayın. Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Bak ne kadar güzel nimet içindeyiz. Hani siz düşmanlar idiniz, o kalplerinizin arasını uzlaştırıp ısındırdı ve siz onun nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız. Çetelerden kurtulduk, fitneden kurtulduk. Değil mi? Millete kabadayılık yapanlardan kurtulduk. Faili meçhullerden kurtulduk. Yine siz tam ateş çukurunun karşısındayken oradan sizi kurtardı. Ateş çukuru işte bu iddiaya Ergenekon terör örgütü. Ateş çukuruydu. Allah oradan kurtardı Müslümanları. Umulur ki hidayete erersiniz diye Allah size ayetlerini böyle açıklar. Ali İmran Suresi 103. Evet. Haşr Suresi 10. Bir de onlardan sonra gelenler derler ki Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Bak birbirlerine mümine güzel dua ediyorlar. Bağışla. Ya suç işlemiş olabilir, bağışla diyor Cenab-ı Allah. Bağışlanma isteyin diyor. Kalplerimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma. Öfke bırakma, nefret bırakma. Kalbimiz ferahlasın. Müslümanlara karşı içimizde öfke olmasın. Hepsi nur gibi Müslüman. Rabbimiz gerçekten sen çok şefkatlisin, çok esirgeyicisin. Allah bu kadar şefkatli, esirgeyici. Müslümanlar da birbirini affedecek, şefkatli davranacak. Hiç kimse, tekrar ediyorum, istirham ediyorum, aleyhte kışkırtıcı yayın yapmasın. Bu haber nerelerde çıktı Didem Hocam?
Hocam hemen söyleyeyim. Çok sayıda bütün Türkiye çapında
Yani ne başlığı nasıl?
sizin hocam AK Parti ile cemaatin arasını uzlaştırma talebiniz, uzlaştıracağım diye söylediğiniz haber. İki gücü birleştirelim.
Tamam, nedir?
Şöyle en son haber, son yorum haber, internet haber, Milliyet, Radikal, Haber FX, Demokrat Haber, Bursa'da Bugün, Medya Faresi, Medya Radar, Time Türk, Akgörüş, Haber 3, Rota Haber, Aleme Haber, Haberola, Yurt Gündemi, Vagus TV, F5 Haber, Gazete Vatan, Mavi Kocaeli, 724 Sıcak Haber, newsmeeting.com.
Evet. Fitne körüklenmez. Bak, karada ve denizde bir fitne çıktı. Fitne katilden beter. Ayet var.
Ve Müslümanın arasının açılması haram. Birleştirmek için gayret etmek de farz. Şu an birleştirme görevi namaz vakti girdi. Yani namaz gibi, namaz vaktinin girmesi gibi. Bu ibadetin vakti girdi şu an. Olay oldu ve vakti girdi. Bu ibadeti bütün Müslümanlar yapmaktan mükellef şu an. Farz-ı ayın herkesin üstüne farzdır. Her Müslüman üstüne görev. Fitneyi yatıştırmak, arayı bulup sakinleştirmek. Herkes. Yani nasıl sadaka, zekat farz? Aynı şekilde bu da farz. Yatıştıracağız. İnşallah. Didem Hocam buyurun.
Hocam, Başbakan Erdoğan bugünkü konuşmasında şöyle bir ifade kullandı. Bu makamlar gelip geçicidir. Yarın anıldığımızda hayırla yad edilmek çok önemli ama bu milletin bölünmesi var ya, bu çok tehlikeli. Milletimizin bölünmesine vesile olanlar iflah olmaz. Onun için çok düşünmeleri lazım dedi.
Doğru söylüyor tabii. Bir de Tayyip Hocam başbakan olacağım diye bir şey yok ki zaten, o son değil mi onun?
Evet.
E tamam yani başbakanlıktan bir derdi yok onun ya. Nihayetinde gönlü rahat olsun yani bizim milletimizin kaderinde bölünmek yok. Çalkantılar var, büyük olaylar var ama parçalanmak, bölünmek yok. Büyüme var bizim kaderimizde. O yüzden bölünme olmayacak, öyle bir şey olmaz. Gönlü rahat olsun ve cemaat de rahat olsun. Cemaatin aleyhine bir şey yok. Yani Fethullah hocamızın cemaatine kimsenin bir şey dediği yok. Ve onların da bir komplo oyun yaptığına dair de bir iddia yok. Hakikaten bazı tipler ortaya çıkmış bir şeyler yapmışlar benim gördüğüm. Kale almamak lazım. Anlaşılır da aslında araştırılsa bulunur. Yani bulunmayacak bir şey değil. Eğer azmedilirse bulunur. Dolayısıyla o kadar konuları büyütmek doğru değil. Kaldığımız yerden devam. Her şeyi güzelleştirelim, düzeltelim. Evet.
İnşallah hocam.